Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ve Yengeç Restoranı güncellemesi geldi. Sünger Bob güncellemesi geldi. Şimdi sizlerle birlikte oradan gelen ödülleri açacağız. Arkadaşlar birazcık kasıyor. Kusura bakmayın. Şimdi buradan en sevdiğim şeylerden biri olan Brawl Stars'taki güç yemeğini açacağız. İlk başta ben bunu çok anlamamıştım. Şimdi ne olduğunu anladım. Evet, alan kontrolü. Ne demek hiç bilmiyorum ama güzel bir şeydir yani. Evet, buradakilerden hiçbir şey alamıyoruz. Şimdi dükkana girdik. Burada 6 gün önce ya işte onun hediyesi var. Yapıyor. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaki kuş sesleri çok güzel değil mi? Böyle vik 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 yapıyor ya. Onlar çok güzel değil mi sesleri? Arkadaşlar yanlışlıkla bas. <sighs> Kulüpte daha 62 bin. Hemen 62 bin doğru. Şimdi buradan Mo'yla oyuna gireceğiz. One hour later. Hadi hadi hadi. Bin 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 arabama bin. O 300 yükümüz oldu. Oha, Neymar geldi. Bir de oynayalım. Şunu öldürmemiz lazım. Dur. Çünkü beni bu renkler hep gıcık ediyor. Hiç sevmiyorum. Allah'ım. <laughs> Ağlamak istiyorum. Evet. 50 mücevher. Süper Ender. Çok iyi. Yeterince iyi.
Oh my god. Şuna bakın dostum. Ben çok seviyorum. Çünkü hep karakter çıkıyor mega kutulardan. Fenerbahçeliyim. Ben de Fenerbahçeliyim. Hadi bakalım.
No hard feelings, mate.
Lan hemen şuna da öldürdüm. Ama zehirler vermek zorundayım. Ya burada kanalizasyon yok mu ya? Ben kanalizasyon faresiyim. İki gözüm de kör zaten. Birazcık kanalizasyonu düzgün söyleyemiyor olabilirim. Orada gezmek istiyorum işte. Ya ya ya. Vurma sakın. Sakın vurma ya. Neden yine dördüncü aldım ya?
Rocks the nation.
Evet arkadaşlar. Bir tane daha girelim. Ama bu tur bence karakteri değiştirelim. Bence Spike. It's sexy and I know it. Oh. Olamaz. Oh, Allah. Allah. Fiş. Balık mısın sen? Bir anda bombaları patlıyordu. Hayır, Frankler geliyordu. İsmi de Serkan'dı. Türktü. Hayır. Öl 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 öl. Bari öl öl. Ana! Bütün görevlerim tamamlandı resmen. Resmen. Evet arkadaşlar. Bir tane daha girelim. Bu arada babamın balık videosunu çektim. Babamın dükkanına da bekliyoruz sizi. Tabi gelirseniz. O videonu çok izlemişsiniz. Peki babam güzel tekir balığı temizliyorsa o videonun veya bu videonun yorumlarına yazmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitiyor. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.